Yunus kayıtta mısın? Her zaman yapmam bak bunu. Arabayı da kirletmeyelim yanına. Boyum 1.86. Arabanın bagajı. <laughs> Evet, gayet rahat. Alan da var yani. Kapat abi bagajı, kapat. Kapat, bırakın kalayım orada. Arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz 2008 model Passat 1.6 FSİ. Araç sahibiyle yeni bir seriye başlıyoruz bugün. Kullanıcı yorumları olarak yeni bir seriye başlıyoruz. Kuzenim Onur yanımızda. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Bugün A'dan Z'ye artısıyla eksisiyle Onur'un arabasını inceleyeceğiz. Aracımız 1.6 FSI motor, 2008 model dedik. Comfortline donanıma sahip. Yani Türk ailelerinin çok tercih ettiği aşiret kasa olarak da geçen bir arabamız. Detay özelliklerine başlayalım o zaman. Diğer videolarımızda olduğu gibi aracın anahtarından başlamak istiyorum. Anahtar genelde merak ediliyor. Araçtan anahtarını kullanıcılar görmek istiyor. Bu şekilde normal Passat B7'lerde de olan anahtar var. Soket şeklinde aracın yuvasına takıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Aracımız demin de bahsettiğimiz gibi 1.6 motor, FSI motor, 6 ileri manuel bir şanzımanı var.
Evet.
Araçta atmosferik bir motor mevcut. Araçta turbo olmadığı için bunun artılarını eksilerini birazdan Onur'la konuşuruz.
Anlatacağız.
Ön taraftan başlayalım şöyle. Aracın uzunluğu zaten yeterli. Ön kaput da gayet geniş. Ön tarafta bizi metalik bir ızgara karşılıyor. Arabaya genel spor bir hava katmış. Mercekli farlarımız var. Aşağıda sis lambalarımız var. Bu arada plaka 55 Samsunlu musun?
Evet, Samsun'da.
<laughs> Samsun değilsin. Yan tarafa geçelim şöyle. Aracımızda Comfortline donanımına sahip jantlarımız var. Orijinal Comfortline jantları. 205 55 16 lastikler kullanılmış. Yan tarafımızda gövde ile aynı renkteki aynalarımız mevcut. Kapılarda metalik şeritlerimiz arabaya güzel bir hava katmış. Bu arada arabanın tercih edilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi aracın kullanım hacmi ve bagaj hacmi. Bagaj hacmini bizzat kendim bagaja binerek yapacağım. Araçta yaklaşık 500 litre, 485 litre bir bagaj hacmi var.
Litre, 485 litre.
Türk ailelerinin bu arabayı tercih etmesinin sebepleri var. Biz biraz önce bu arabayı bagajını boşaltırken bagajdan çıkanları sayıyorum. Mangal, kebap şişi, bir poşet soğan, hamak, olta vardı, sandalye vardı, tavla vardı.
Olta. Sandalyeler vardı.
Yani Türk aileleri bu arabayı hacminden dolayı seviyor. Gerçekten yükleme alanı geniş. Kumandadan bagajı açabiliyorsunuz ama elektronik olmadığı için sadece kilidini açıyor.
Açamıyorum. Açıyor. Açtı şu anda. Evet. Bagajı açtığımızda 485 litrelik bir hacim var. Sığar mıyım sence ben buraya?
Çok rahat. Yanına ben de gelebilirim.
<laughs> Birlikte yan taraflarda eşya gözlerimiz var. Şu şekilde aşağıda bir stepnemiz var. Biniyorum o zaman. Deneyelim. Al bakalım.
Dene bak.
<laughs> Yunus kayıtta mısın? Her zaman yapmam bak bunu. Arabayı da kirletmeyelim yanına. Boyum 1.86. Arabanın bagajı. <laughs> Evet, gayet rahat. Alan da var yani. Kapat abi bagajı, kapat. Kapat, bırakın kalayım orada.
Kalabilirsin.
Açın bagaj. Bagaj açın. <laughs> Evet, alan gayet yeterli. Çıkacağım inşallah, bakalım. Evet. Arabamızın bagajı tercih sebeplerinden bir tanesi. Baş mesafesi ve koltuk diz mesafesini de ayarlayacağız. Arka tarafta güzel stoplarımız var. Volkswagen armamız. Gene 55 plakamız mevcut. Şu kısımlarda sürtmelerde tamponun zarar görmemesi için metalik şeritlerimiz var. O zaman baş ve diz mesafesi ölçelim. Şimdi aracın içine bindiğimizde sağ ön koltuk şu an bana doğru ayarlı. İşte yani bu, evet, bu konfor güzel gerçekten. Baş mesafesi çok yeterli. Diz mesafesi gayet büyük. Arka tarafta bir havalandırma ızgaralarımız var. 3 kişi burada çok rahat seyahat edebilir. Arka tarafta bir şarj soketimiz var. 150 voltluk bir güç sağlıyor. Normal prize taktığımız gibi aracın güç verdiği bir yer var. Şaft tünelimiz var. Çok rahatsız edecek büyüklükte değil ama 3 kişi burada çok rahat bir şekilde seyahat edebilir. Dış görüntüsünden bahsettik. Bagaj hacminden bahsettik. Arka baş ve diz mesafesinden bahsettik. O zaman soruyorum. Neden Passat? Anlatsana biraz. <laughs> Neden Passat?
Volkswagen zaten arabalar içinde iyi bir marka. 2008 yılında olmasına rağmen de bayağı özelliği var Passat'ın.
Evet, yani kaliteli bir araba. Bu arabayı ben şunu sormak istiyorum. Neden Passat? Yani bu arabayı almandaki en büyük sebep neydi?
Ya duruşu, dış bakışta görüntüsü ve uzun yol, ben biraz uzun yolcuyum.
Evet.
Uzun yol rahatlığı inanılmaz seviyede. O yüzden bunu tercih ettim.
Araba yaklaşık şu anda 150 bin kilometrede bu arada. Bir senedir civarında biniyorsun.
Bir senedir bizde.
Şimdi ben Onur'u eskiden biliyorum. O zamanlar yani yaklaşık bir 12-13 sene önce bir Jetta aşkı vardı.
Evet, vardı.
O zamandan gelen Jetta almak istiyor sürekli. Jetta araştırmaya başladık ve Passat denk geldi. Bu araba hatasız boyasız, yani tamponlarına kadar boya olmayan bir araba.
Aynı gün o denk geldi.
Şimdi 2021 yılındayız. 2008 yılına baktığımızda yani bu araba gerçekten Passat'ın amiral gemisi olmayı bence hak ediyor. Güvenlik unsurları açısından, donanım açısından, kasa sağlamlığı açısından, genişlik açısından yani bu araba gerçekten yani neden seviliyor aslında?
Çok iyi. Rahat.
Detayı çok fazla ama bunları sayabiliriz.
Evet.
Araba sendeyken herhangi bir şekilde arıza, kusur bir şey oldu mu acaba?
Bir yıl için Baktığımızda herhangi bir arızasıyla karşılaşmadım. Bakımlarını hep zamanında yaptırdım. Öncesinden de yaptırdım.
Evet, o konuda çok hassas, ben biliyorum.
Beni tanıyanlar biliyor. Bakım konusunda çok hassasım. Sadece yakıt konusunda araçta biraz şehir içi yakıtta sıkıntı var.
Evet, arabada girişte söylemiştik. Araba 1.6 115 beygir, 6 ileri manuel şanzıman ve atmosferik. Aracın turbosu yok. Turbo olmamasının zannediyorum ki dezavantajları var.
Çok çok büyük dezavantajlarını yaşıyoruz.
Ondan biraz bahsedersen abi sevinirim.
Yokuşlarda ve şehir içi dur kalklarda 12-13 litreye kadar çıkıyor bak yakıt yakma süresi.
Evet, o
Uzun yolda 5 litreye kadar iniyor.
hızını aldıktan sonra herhangi bir sorun olmuyor.
İnanılmaz bir uzun yol. Tabii hız aldıktan sonra inanılmaz konforlu ve çok az yakan bir araba ama şehir içinde kesinlikle tavsiye etmiyoruz.
Evet. Şehir içinde tabii ki o sıkıştırma olmadığı için motor gücü biraz zayıf kalıyor ve sürekli vitesi düşürmenizi istiyor araba. Devrini aldıktan sonra da yükseltmenizi çok çabuk istiyor. İlginç bir vites aslında yapısı var arabanın.
Evet, 60'ta 5. vitesi görüyoruz.
Evet.
70'i 80'i bulmadan 6. vitesi atmış zorunda kalıyoruz.
Yani biraz gaza basıyorsun, biraz gaza basıyorsun, araba hemen vites yükseltiyor. Yani 3000-4000 devirlere bir anca çıkıyor.
Hemen hemen geliyor.
Yani o kısmını ben çözemedim. Daha önce diğer arabalarda bana denk gelmemişti ama kullanımı gerçekten çok güzel.
Biz de çözemedik. Ben de çözemedim. Rahat.
İçine bindiğiniz zaman geniş, iyi hissettiren bir araba. Ben şahsen bu arabayı seviyorum. O zaman şöyle dışarıdan bahsettik. Diğer özelliklerinde de içeride bir göz atalım.
Bir de içine bakalım.
Buyurun içeriye geçelim. Aracın içine geldik. Arabamızı çalıştıracağız. Anahtarımızı şu şekilde buraya takıyoruz. Arabaya bir elektrik veriyor. Debriyaja ve frene basıp basılı tutuyoruz. Benim Passat CC aracım vardı. Onda basıp bırakıyordun.
Evet.
Çalışıyordu. Bunda ama basılı tutmak gerekiyor.
Basılı tutuyoruz.
Şimdi burada anlatmamız gereken bazı şeyler var. Bu araba Comfortline paket. İçerisinde şöyle diğer boş donanımlarda olmayan hız sabitleyici var. Burada otomatik farımız var. Isıtmalı aynalarımız var.
Aynalarımız var.
Dijital çift yönlü klimamız mevcut. Burada bu ekranı biz taktırdık. O zaman iyi fiyatı da almıştık o zaman.
Orijinal. Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam 1350 lira mıydı?
300 lira, 50 liraya
1300 lira mı? 1350 lira gibi bir şey almıştık. Kumandaları direkt çalıştırıyor. Yani Volkswagen'e çok uyumlu bir teyip. Buradan direksiyondan yönlendirebiliyoruz her şeyi. Hız sabitleyici mesela çok önemli bir özellik çünkü uzun yola sürekli kendisi gidiyor.
sürekli kullanmış.
Uzun yol şoförü gibi. <laughs> Hız sabitleyici o yüzden önemli. Şimdi bu 2008-2010'lu yıllarda, 2005'li yıllarda Volkswagen'in kullandığı bu mor aydınlatmayı göğüs ben çok seviyorum.
Çok iyi.
Yani gerçekten özellikle geceleri ve şurada sonradan senin taktığın bir şerit var.
Evet.
Onlar da birbirine uyum sağlamış yani.
Birbirine uyumlu olsun diye.
Gerçekten akşam güzel duruyor. Çift yönlü klimamız var. Burada ESP'yi açma ve kapatma tuşlarımız var. Burada auto hold özelliği var mesela. Yani 2008 yılına baktığımızda gerçekten bunlar güzel özellikler. Çoğu arabada olmayan özellikler o zaman. Burada park sensörünün tuşu var. Burada lastik basınç sensörünü ayarlayabildiğimiz bir kısım var. Yani oturma pozisyonuna baktığımızda araba gerçekten geniş, Hem şoför hem yolcu hem arka taraftaki yolcular için gerçekten güzel bir kullanım alanı, güzel bir yaşam alanı sağlıyor. Burada A3 videosunu izleyenler bilir. Kol dayama ya daha doğrusu şu bardaklıkla ilgili mesela yorumlarım vardı. Kol dayamanın altına koymuşlardı. Bunda öyle bir şey yok. Yani bardaklıkları o kadar güzel yerleştirmişler ki uzun yolda ya da şehir içinde bir şey içerken çok rahat bir şekilde bardaklıkları kullanabiliyorsunuz. O zaman arabayı bir hareket ettirelim. Bu arada Passat'ın el freni elektronik ve bu tarafta. Mercedes'te de alt taraftaydı. O zaman sürüş esnasında biraz da yorumlardan bahsederiz. Yani arabayı biraz gaz verdiğin zaman hemen vites yükseltmeni istiyor.
Bir vites yükseltmesini istiyor.
Yani bu da FSI'den kaynaklı bir şey zannediyorum ki. Şuradan camlarımızın buharını bir alalım. Bu arada şu kısmı bir anlatmam gerekiyor. Burada bir gözlüklüğümüz var. Gözlük. Bakayım. Vay anasını. <laughs>
Yakıştı.
Evet abi, biraz da şeyden bahsedelim. Yani bu arabanın trafik sigortası, MTV'si, ne kadar ödüyorsun, ne kadar ödedin?
6 aylık
O zaman yolda konuşalım onları.
ücreti 281 lira. Çok bir vergisi yok.
Evet, o da yaşından dolayı herhalde.
Arabaya göre doğru. Fazla bir ücreti çıkmıyor. 281 lira ödüyoruz.
Trafik sigortası.
Trafik sigortası genelde kişiye göre değişiyor bildiğimiz gibi. Ne kadar az hasar.
Evet.
İlk senemizde 1300 liraya yakın yaptırdık.
Hı hı.
Bu sene 900 liraya indi. Kazasızlık indirimimizle beraber. Seneye inşallah daha da aza inecek.
Peki bu arabaya binmeyi ne kadar daha binmeyi düşünüyorsun? Yani öyle bir şey var mı şu anda satma gibi düşünce?
Çok sürekli araba değiştirmeyi seven biri değilim. Çünkü aldığım arabalarla biraz ilgileniyorum.
Evet.
Özelliklerini arttırıp C4'te yaşadığımız gibi
Citroen C4'ü bir. <laughs> Şimdi Onur bir tane Citroen C4 almıştı. Ufacık bir sorunu vardı aslında. Ustasını bulamadığımız için ne kadar para harcamıştı? Yani 800 liraya yaptırdığımız bir sorunu 13.000 küsür civarında bir para harcandı.
tam 13 milyar 800 lira para harcadık.
Yani gerçekten bir arabayı tamire ya da servise götürdüğünüzde anlayan kişinin o arabayla ilgilenmesi çok önemli bir konu. Citroen C4'te böyle bir talihsizlik olmuştu.
Yaşadık.
Büyük bir sorun değildi ama yanlış insanlara gittiği için araba bayağı bir parça.
Sürekli.
Arabanın yarısı kadar bir para harcamıştın o zaman yani.
Evet, bayağı ücret ödedik.
O seneyi baz alırsak gerçekten bayağı bir para harcanmıştı. Onun için derler ya, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Üfleyerek yer.
Şimdi bu arabada tabii ki bakım konusu biraz daha değişti artık. Gerçekten Volkswagen'den anlayan kişilere götürülüyor araba.
Yani şu teyip olayından biraz bahsedelim. Teyip şeyi gösteriyor mu? Yakıt tüketimini vesairesini.
Teybin içinde bütün özellikler mevcut. Aracın kaç litre yaktığı,
Ha, televizyon vesaire hepsi izleniyor değil mi?
maç seyredebiliyoruz.
<laughs> Evet, bu arada koyu Fenerbahçeli. Yani bununla ilgili aslında bir vlog çekeceğim. Bugün Trabzon maçım var.
Evet.
Aslında bugün de yapabiliriz onu. Yani aşırı derecede rahatsız bir Fenerbahçeli.
Biraz fanatikliğimiz var.
İnşallah yani inşallah şampiyon da oluruz da bu sene.
Yüzümüz güler. 7 senedir bekliyoruz.
İnşallah.
Dediğimiz gibi teybin özellikleri tam bu araç için uyumlu.
Evet.
Yakıt durumu, aracın ses balans ayarları, içinde ne kadar yakıt kaldığını, kaç kilometre hızla gittiğini, aracın kilometresini, bütün aksamlarını otomatik olarak bu ekrana yansıtabiliyor. Navigasyon özelliklerinden hariç Bluetooth bağlantısı ve internet bağlantısı olduğu için telefonda yapabileceğiniz bütün aktiviteleri bunun içinde yapabiliyorsunuz. Yalnız müzik dinlemekten hariç fazla kullanılmaması tavsiye edilen bir şey. Çünkü araç sürerken çok dikkat dağıtabilir.
Dikkati dağıtabiliyor.
O yüzden müzik hariç pek fazla bir şeyle ilgilenilmesini tavsiye etmiyoruz.
Peki şöyle bir şey sormak istiyorum. Bu arabada en sevdiğim bir özellik, en sevmediğim bir özellik.
Bu arabanın en sevmediğim özelliği yokuşlara çıkarken
Şimdi biz bazen uzun yola gidiyoruz. Araya parantez koyayım. Uzun yola gidiyoruz bazen. Bendeki arabalar genelde güçlü oluyor.
evet, çift turbolu.
<laughs> Çift turbo, Audi TT gibi, Passat CC gibi, AMG Mercedes gibi.
<laughs> Bende turbo yok.
Arkadan biraz evet, onun sorunu yaşıyorsun, onu biliyorum. Peki en sevdiğin özelliği?
En sevdiğim özelliği İstanbul'dan Hakkari'ye kadar tek şoför, gücünüz yetiyorsa, yapabiliyorsanız gidin. Araçtan indiğiniz zaman ilk bindiğiniz kadar rahatsınız. Çünkü kullanılan
Gerçekten yani oturma durumu, yani her şeyin konumu, arabanın rahatlığı gerçekten insanı yormuyor.
yormadan istediğiniz kadar seyahat edebilirsiniz.
Yoran bir araba değil.
O yönü benim için çok güzel bir özellik. Çünkü çok uzun yola gidiyorum.
Tek marşta en uzun ne kadar yol yaptın bu arabada?
Tek maçta 1300 kilometre Urfa'ya gittik buradan.
Non-stop.
Benzinliklerde bile arabayı durdurmadık. Sabah 4'te İstanbul'dan çıktık. Akşam 7'de Şanlıurfa'ya girdik. Ve hiçbir şekilde de arabayı stop etmeden gittik.
Ve hatırlıyorum kıştı galiba.
Evet.
Bay o karın falan yağdığı zaman da gitmiştiniz.
Kar yağdığı zamanlarda gittik. Tek bir sorun, tek bir sıkıntı yaratmadı bize. Ve çok daha az yaktı uzun yolda gittiğimiz için.
Evet, uzun yolda gerçekten yani araba hissettiriyor kendini, o güveni, o oturaklılığı. Ben de çok beğeniyorum zaten. Bu arabayı kaç binde almıştın? Şu an 146 bin kilometrede.
117.800 kilometrede aldık. Şu an 146.000'de oldu.
Yaklaşık 30 bin yapmış.
Evet, biraz gezmeyi sevdiğimiz için dolaşıyoruz.
Maşallah. <laughs>
Şeyden bahsedebiliriz. Mesela şu an 5. viteste, 6. viteste gittiğimiz zaman çok aşırı bir motor sesi almıyoruz içeriye.
Evet bak şu an 4'ü aldım. Şu anda direkt 3500.
O biraz güzel ayrıntısı. Yani içeriği rahatsız edebilecek bir ses vermiyor.
Yo, yalıtımı gerçekten arabanın güzel.
Güzel yapmışlar yalıtımını.
Yani arabanın yalıtımını beğeniyorum. Ses yok arabada yani.
Yani başka şöyle
Ya 2008'e oranla dediğim gibi kararan dikiz aynalarımız var.
evet, yani otomatik kararma özelliği var aynaların.
Ayrıyeten soğuk havalarda ısıtmalı dikiz aynamız, ısıtmalı aynalarımız mevcut.
Ben mesela bu özelliği öğrendiğimde şöyleydi. Bunu sadece işte aynaların kar tutmamasını sağladığını biliyordum. Öyle zannediyordum. Ama diğer arabalarda ayna ısıtması olan arabalarda yağmur yağdığında da mesela aynalarda yağmur tutmuyor.
Tabii buğulanmayı hemen kesiyor ısıtmayı açınca.
Evet, öyle yani güzel bir özelliği var. Sadece hani kar buz tutmasın diye değil. Araba yağmur yağdığında, aynalar ıslandığında da o ısıtma özelliği arabanın gerçekten görüş açısını kapatmıyor. Aynaları ıslak bir şekilde bırakmıyor. Bu da güzel bir özellik.
2008'den olmamıza rağmen yine makyaj ışıklarımız var.
Makyaj aynası var. Evet.
Aynamız güzel. Dediğimiz gibi kol dayamamızın içi de gerçekten çok geniş. Tam arabayla uyumlu bir kol dayaması. Sonradan ekleme değil. O konularda da gerçekten başarılı bir model.
Bu arabayı aldıktan sonra bildiğim kadarıyla bakımlarını yaptırdın.
Evet.
Seramik kaplattın diye biliyorum.
Kaplama yaptık.
Evet, araçta seramik kaplama da var. Evet, yani bu araçta ilgili anlatabileceklerimiz, yani bu ağır bir araba. Bunda hani öyle sürat yapayım, hızlı gideyim, makas atayım ya da ne bileyim hani çok atik hareketler yapsın, öyle bir şey beklemeye gerek yok.
Tabii bunları yapamayız.
Aile arabası, tam bir aile arabası. Gerçekten hani 2-3 çocuklu arabayı, ya 2 çocuklu aileyi çok rahat bir şekilde taşıyacak bir araba. Evet, yani turbo olsaydı tadından yenmezdi, öyle söyleyeyim.
Daha da iyi olurdu. Evet.
Gerçekten bu araba TSI motoru olsaydı çok daha farklı olurdu. Ama olsun, sen bu arabayı seviyorsun. Biz de bu arabayı seviyoruz. Uzun bir süre daha buna bineceksin gibi görünüyor. Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Arkadaşlar elimizden geldiğince 2008 model Passat aşiret kasayı size tanıtmaya çalıştık. Atladığımız bir şey varsa eğer yorumlarda bahsetmenizi rica ediyoruz. YouTube'da iyi seviyelerdeyiz. İyi yerlere gelmeye çalışıyoruz. İzlenmelerimiz güzel gidiyor. Sizlerden ricamız, videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abi var mı eklemek istediğin bir şey?
Hoşça kalın. Sana bu çıkmış olduğun yolda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, şeyle de YouTube kanalımla alakalı da bir iki yorum almak istiyorum. Senin yorumların benim için önemli.
Başarılı olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Her zaman arkandayız. Her konuda olduğu gibi.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah iyi dileklerin için teşekkür ediyorum. İnşallah da kanalımız güzel yerlere gelecektir.
Ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bir önceki videomuz E300 Coupe'ydi. Farklı farklı arabalar tanıtmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Audio Jungle.